Çektim mi? Bakayım. Bakayım. Bakacağım ya. Neye? Neye? <laughs> Bilmem. Beklesin bu. Beklesin bu dolapta.
Kabarsın.
<laughs> Beklesin, beklesin. Burada bir şeyler var. Bu dolapta beklesin ya. Beklesin bu. Beklesin dolapta bu.
Senin adın fındık olsun mu?
Ee, Şunlar mındık olsun.
Olsun. Hayır, sen fındık ol.
Ee, şunlar mındık olsun. Ya.
Ama sen fındık gibi kızsın. Senin adın fındık olsun.
Şunlar mındık olsun ya.
Tamam, ben fındık olayım.
Ama şunlar mındık da olsun. Şunlar da mındık olsun. Sen de mındık.
O zaman sen de fıstık ol.
Fıstık mı?
Evet.
Hı.
Hem fıstıklar çok güzel olur.
Evet, ben de muş, mıstık oluyorum.
Ne olacaksın?
Mıstık.
Ben?
Sen de benim.
Ben mındık, sen mıstık.
Ama sen şundan
Onlar da çam mıstığı olsun.
alır.
Tamam. Benim adım neymiş?
Ee, mındık.
Senin adın?
Benim.
Mıstık.
Mıstık.
Onlar?
Benim.
Çam mıstığı.
Sen varsın.
Evet.